Evet çocuklar, Türkçe'de okuma anlama ile ilgili sorular çözüyoruz şimdi de. Çözerken ben açıklanması gereken yerleri açıklıyorum. İnşallah işinize yarıyordur minnoşlar. Gerçi minnoş minnoş diyorum ama büyüdünüz vallahi, bu dönem büyüdüğünüzü görmeden geçiyor zaman, değil mi? Evet. Paragrafta abartılı olan ifade hangi cümlede yer almaktadır? Abartılı. Nasrettin Hoca'nın gelişini çocuklar heyecanla bekliyordu. Nasrettin Hoca'yı görmek onları çok mutlu ediyordu. Çünkü Nasrettin Hoca çocuklara anlattığı fıkralarla onları çok eğlendiriyor, adeta gülmekten çatlatıyordu. Evet, bunu okurken hemen gülmekten çatlamayı çizdiniz, değil mi? Deyimlerin birçoğunda var zaten abartı. Sonuçta Nasrettin Hoca tüm çocuklara neşe kaynağıydı. Evet, abartılı olan nerede? Üçüncüde gördüğünüz gibi. Abartı, gülmekten çatlamak, değil mi? Aşağıdaki cümlelerin hangisi endişe bildirmektedir? Endişelenmek. Acaba nasıl olacak gibi. Kaygı yani, değil mi? Endişe, kaygı. Evet. A. Üzüntüden kimseyle konuşmuyor. İçimden şarkı söylemek geliyor. Ne güzel bir hediye böyle. Ya sınavda başarılı olamazsam? Evet. Ya sınavda başarılı olamazsam? Burada ne var? Kaygı var. Evet. Yani endişe duymak var, değil mi? Evet. Cümlelerin hangisinde hem duygusal hem de abartılı bir ifade vardır? Hem duygusal hem abartılı. Ay dede kollarını açmış onu çağırıyordu. Onun için üzüldüm. Dağ gibi bulaşık ona kaldı. <laughs> Dağ gibi bulaşık. Burada abartı var, değil mi? Bana yalan söylediği için ona çok kızgınım. Çektiği dertler dayanılır gibi değil. Evet, burada yok. Söyle Defne. Ama burada hem duygu hem de mola yapın. Evet, dördüncü ve beşinci sorular yukarıdaki paragrafa göre cevaplansın demiş. Dördüncü soruyu okuyorum. Sonra paragrafı okuyacağız. Paragrafın hangi cümlesinde farklı düşünmeye yönlendiren bir ifade kullanılmıştır? Farklı düşünmeye yönlendiren, evet, düşünme çeşitlerinde ancak, fakat gibi Cümleler söylemiştik, değil mi? Kelimeler ve o kelimelere, bu kelimeler o cümlelere ne yapıyordu? Farklı, yani ters köşe yapıyordu açıkçası. Değil mi? Düz gidecekken o yönünde çeviriyordu. Evet, bakalım farklı düşünmeye yönlendiren ifade nerede kullanılmış? Okuyoruz. İnsanlar yıllarca ayı merak etmiş. Sonunda 1969 yılında Neil Armstrong adlı astronot Ay'a ilk olarak ayak basan insan olmuştur. Ay'a ilk adım attığında tüm dünyada coşkuyla karşılanan şu sözleri söylemiştir. İnsan için küçük fakat insanlık için dev bir adım. Fakat bulduk değil mi? Fakatı. Evet, insan için küçük fakat insanlık için dev bir adım. İnsana ne yapıyor bu fakat? Ters çeviriyor gibi değil mi? Farklı düşünceye yönlendirmeyi anlamamışsanız mutlaka tekrar konu anlatımlarımdan izleyin çocuklar. Ama, fakat, ancak gibi sözcükler ne yapıyordu? Bizi aslında yemek yiyecekti ancak yemeğin pişmediğini öğrendi deyip aslında sonuca götürürken farklı bir sonuca götürüyordu değil mi? Beklenilen sonucun tersinde bir sonuca götürüyordu. İşte buna ne diyorduk? Farklı düşünceye yönlendiren ifadeler diyorduk. Bu tarz cümlelere. 5. Paragrafın hangi cümlesinde duygusal ifadeler? Duygusal ifade. Evet, hemen bakıyoruz duygusal ifadeye. Merak etmek duygu içerir, değil mi? Sonra ayak basan insan olmuştur. Ay'a ilk adım attığında tüm dünyada coşkuyla karşılanmak. Değil mi? Evet, burada da var. O zaman 1 ve 3 olduğunu ne yaptık? Gördük. Arada ekranı kaydırabiliyor elim. Bir elimle tutuyorum, bir elimle de cevaplıyorum çünkü soruları çocuklar. Ama duygu sadece sevmek, üzülmek, nefret etmek, kızmak, öfkelenmek değildir, değil mi? Merak etmek, coşku duymak, hüzünlenmek, düşünceye dalmak, bunlar da hüzünlenmek, değil mi? Duygusal İfadeler içerisindedir. Yukarıdaki paragrafın hangi cümlesinde abartılı? Abartılıyı çok kolay bulabiliyorsunuz. Arkadaşım Ece çok hızlı okuyor. Dünya kadar soruyu 2 dakikada çözebildi. Al size hemen okuduğunu doğru anlama kısmı yapılabiliyorsa çok doğru da cevaplanabiliyor demektir. Evet, hemen soru 7'deyim. Sürem yettiği kadar yapacağım bu 7'yi de. Yukarıdaki cümlelerde hangisinde farklı düşünmeye yönlendiren bir ifade vardır? Evet, farklı düşünmeye. Hava birden soğudu. Oysa biz havuza gidecektik. Bakın, hava birden soğudu. Oysa biz havuza gidecektik. Ne oldu? Gidememiş oldu. Yani buradaki olayla buradaki olay anahtar sözcük sayesinde değişti. Hemen cevabı hızlı bir şekilde ne yapabildik? Bulabildik. Yani işte oysa, ama, fakat, lakin, ancak sözcüklerinin öncesinde söylenen cümleyle sonrasında söylenen cümlelerde olaylar farklı gerçekleşiyorsa, başladığı gibi bitmiyorsa ne yapıyoruz? Bizi farklı düşünmeye yönlendiren ifade var diyoruz, değil mi çocuklar? Evet. Evet, çok uzun dakikalarda çekince maalesef yüklemesi de bir günü alıyor. O yüzden burada yüklemeyi durduruyorum. Hemen kaydedeceğim. Görüşürüz.